Enes İbni Malik'i Haccac denen zalim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den 80 sene sonra önüne çıkarmış bir sebeple bak diye parmağını uzatmış böyle Enes İbni Malik'e hitap ediyor. Peygamber aleyhisselamın sevgili sahabisi, yani tehdit ediyor onu, ileri geri konuşuyorsun diyecek. Enes İbni Malik de bana mı diyorsun diye böyle hiç ilgilenmemiş onunla. Neticede bu binlerce adam öldürmüş bir katil despotun önünde sanki arkadaşıyla oturur gibi oturuyor. Ya git buradan diye salmış onu. Çıkınca Enes'e demişler, yok çok rahattım demişler. Allah orada benimle beraberdi, niye rahat olmayayım ki demiş. Haccac'a demişler, senden adam kurtulmazdı, iyi kurtuldu Enes demişler. Ya görmüyor musun kaplan gibi duruyordu karşımda demiş. Ya durum kritik, avukatı önce arayalım. Mantığı yok. Sabah namazında Allah'la beraberdim. Haccac çağırdıysa yine Allah'la beraberim ben.